altı Kasım Pazartesi günü Bursa'da yapılacak olan Altılı Ganyan Bülteni'nde öne çıkarttığımız safkanları kısaca sizlerle paylaşacağız. Alihan harici güzel bir İstanbul programı yaşadık. Halis Karataş'ın bir türlü dışarı çıkamaması neticesiyle kaybettiğimiz Ganyan'da öne çıkarttığımız atların başarılı olması bizi sevindirdi. Bursa'da yine başarılı olabilmek için ortak atlarımızı paylaşıyoruz. İlk koşuda iki numaralı Ben Hasan Altılı Ganyan'ın ilk bankosu olacaktır. Bircan kardeşler, tayı olan Ben Hasan Mahsun Demirbaş idaresinde başarılı yarışlarının ardından bugün kazanarak meydandan çıkacaktır. İkinci koşuya geldiğimizde iki bin metre çimde yedi safkan Arap atı mücadele ediyor. Çimde başarılı yarışları olan ve bu grubun üstünde kalitesi olduğuna inandığımız üç numaralı Yürekstar, kumda başarılı ekürisi Erlik Han ile birlikte ikinci banko adayımız olacaktır. Tırnağının ucunda olduğundan Yürekstar kendisini tanıyan binicisi Mehmet Kaya eşliğinde ikinci bankomuz olacak. Üçüncü koşuda bin beş yüz metre çimde yedi safkan Arap atı şartlı beş mücadeleye çıkıyor. Süratli geçecek olan koşuda süratli safkan Eser liderliği alarak Kaya Bert ile liderlik mücadelesine girecektir. Eser'in Kaya Bert'e liderliği bırakmamasını, Muhammed Mirbilgin idaresinde iyi koşmasını bekliyoruz. Kaliteli safkan üç numaralı Aslan Soylu kazanma zamanı gelen bir başka safkan. Grubun kalite safkanı bana müsaade inatçı yapısıyla koşuda adını duyurabilir. Sürpriz şansı verdiğimiz köy ağası Demir bu koşuda yazmak istediğimiz bir başka safkan. Bu koşu için sıralamamız beş numaralı Eser, üç numaralı Aslan Soylu, bir numaralı Bana Müsaade, iki numaralı Kayabert, yedi numaralı Köy Ağası Demir olacaktır. Dördüncü koşuya geldiğimizde bin dört yüz metre kumda şartlı dört bir koşu bizi bekliyor. Günün en zor koşularından bir tanesinin olduğunu söyleyebiliriz. Süratli Safkan İpar ve beş numaralı Bal Perisi liderlik mücadelesine girerek koşuya tempo verecektir. Takip atımız olan bir numaralı Canımın Özü Akın Sözen eşliğinde favori adayımızdır. Çalışmalarında diri gördüğümüz Tyson kazandığı koşudan sonra yine çok şanslı olacaktır. üç numaralı Nevasta, altı numaralı Balık Kız rakiphanesinde yazılabilir. Bu üç at kuponlarda olmazsa olmaz safkanlardır. Koşu sıralamamız bir numaralı Canımın Özü, üç numaralı Nevasta, altı numaralı Balık Kız, iki numaralı Milanaz, dört numaralı Şehnaz Longa, beş numaralı Bal Perisi olacaktır.
Beşinci koşu bin beş yüz metre çimde maiden bir koşu. Koşuya on tay katılıyor. Ağır tempoda geçecek olan bu koşuda Cem Altun idaresinde dört numaralı Göktuğ Tay ilk atımız olacak. Çime yatkın orijini ile bir numaralı Akşit Tay ve iki numaralı Maratoni öne olan safkanlar. Sürpriz şansı verdiğimiz formunda gelişmeler olan üç numaralı Döver Demir ve Muhammed Mirbilgin ile yedi numaralı Noyan koşuda ilk beş sırayı oluşturuyor. sekiz numaralı Pınar Ağası'nı formundan dolayı eklemek istiyoruz. Koşu sıralamamız dört numaralı Göktuğ Tay, iki numaralı Maraton, üç numaralı Döver Demir, yedi numaralı Noyan, sekiz numaralı Pınar Ağası olacaktır. Altıncı koşu iki bin metre çimde, handikap on beş bir koşu. on safkanın katılacağı bu koşu, ilk altılı ganyanın ikramiyesini belirleyecek olan zorlu bir koşu. Kumda ve çimde başarılı yarışlar yapan altı numaralı Dobar Onur Atmaca eşliğinde ilk atımız olacak. Çimde yavaş yavaş kendini bulan ve son zamanlarda formunu yükselttiğini gördüğümüz yedi numaralı Editör sıkı rakip olur. iki numaralı Tatlı Çağ ve beş numaralı Merenesil bu koşuyu geçmeyi hedefliyoruz. Koşu sıralamamız altı numaralı Dobar, yedi numaralı Editör, iki numaralı Tatlı Çağ ve beş numaralı Merenes olacaktır.